Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biz şöyle <laughs> yağmur yağıyor İstanbul'da. Çıktık. Nurcan buranın şeyleri de çok güzel. Şu kafe arka. Şöyle göster. Burası. Güzel şeyler var. <laughs> Şemsiyenin arkadan. <laughs> Nurcan kafama doğru. Şimdi biz çıktık. Hazırlandık. Nurcan'ın annesi de var. Hafif atıştırıyor yağmur. Öyle çok atıştırmıyor. Ayşegül'ün çalıştığı yere gidiyoruz. Ee, bir kafede çalışıyor. Forte miydi ismi? Bir şey dedi de valla unuttuk. Ee, gözlemeci de çalışıyor, gözleme açıyor demiştim. Bir ara gideriz dedik. Şimdi oraya gidiyoruz. Başka yerlerde şöyle gezeceğiz. Bize değişiklik olsun istedik. Ee, bu arada bu eşarbı şu kenarlardan sokunca şu şekil. Bütün yanaklarım beni iri iri gösterir. Zaten iri. Ama şu şekilde yaptığımda daha zayıf. Bilmiyorum ama böyle yaptığım şu başörtünün şurası daha güzel duruyor. Diğer türlü güzel durmadı. Size şöyle göstereyim. Bazen burada çocukluğu geçen arkadaşlarımız var. Soruyorlar. Bazen çek diyorsunuz bana. Fırsat buldukça çekiyorum daha doğrusu. Böyle. Burada da gözleme bu şekil. Şey burası değil galiba. Gel.
Çekil. Anam.
Gerisi sen.
<laughs> Bana diyor bana. Video çekiyordum ya.
He, onun için mi acaba?
Hayır. Böyle bu tarafa çektim, benim üstüme doğru geldi.
Telif hakkı yersin.
Ay tövbe yarabbim. Bazı yerlerini durdurdum. <laughs> Ne diyor?
Onu da çekseydim.
<laughs> Bazı yerleri çektim.
Ba- bazen çekseydin de ne yapsaydın?
Allah'ım. Cins insanlar var. Üstü başı ne kadar güzel. Üstü başı çok güzel. Belki aklı dengesi yok ya da kasıtlı, bilmiyorum. Bakın buralar çok güzel yerler.
Bir saat.
Daha çok turistler falan geliyor.
Küçük küçük ya.
Şimdi Ayşegül'ü bulalım.
Ben Balat'ı hiç sevmem.
Şuranın ismi değişmiş.
Balat'ta yönümü karıştırdı.
Burası tam İstanbul'un çok güzel göbeğinde.
Arkadaşlar daha demin bir tane kadın yürüyorken bize küfür etti.
Arkadaşlar şu şekilde geldik. Şimdi Ayşegül'ü de gördünüz. Toprak. Evet, şurada şöyle gözlemeyi yapıyorlar.
İngilizce değil.
Kaan. Şöyle çaylarımızı da söyledik. Çay içeceğiz. Burada da Nurcan'ın annesi var. El sallasana.
Çok derin kalmış ya.
Çekeyim mi kız? Çekeyim mi? <laughs> Teşekkürler. Geleyim mi yanına çalışmaya? Tamam. Anlamadı Ayşegül. <laughs>
Şu şekil açıyorlar. Ayşegül de bu şekil.
Buraları pişiriyor. <laughs> Buraları pişiriyorlar bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde kesiyor Ayşegül. Ne güzel açıyor. Maşallah.
Böyle. Bu şekil grup halinde turistler. Şöyle gel. Burası da böyle. Evet arkadaşlar, şimdi eve girdim. Daha sonra yemeğim yapılacak. Yemek yapacağım Ali'ye falan. Eşim yiyor biraz, Ali seçiyor, Ali'ye yaparım. Ee, bir saat sonra Ertuğrul'u almaya gideceğim. Ee, daha sonra şu çiçek gösterdim mi bilmiyorum. Orada çiçeğim var. Ee, onu anneler gününde kaynanam almıştım, getirdim. O koyacak yer yok dedi. Bayağı büyüdü. Yağmur da yağdığı için şuram ıslanmış. Yani böyle.
Paşa, sen yumurtladın.
Annem fazla yaklaşma. Yumurtasının üstüne yatmaz. Ne yemek yapacağım bilmiyorum. Bir tavuk çıkartayım diyorum.
Paşa var burada, paşa.
Tavuklu bir pilav yapayım.
Sen yumurtladın.
Yanına bir çorba yapayım. Salata.
Sen çocuğun oldu, baba oluyorsun baba.
Allah ne verdiyse. Şimdi hemen çorbamı koyayım.
Baba olacağım baba.
Ee, daha sonra tavuğumu da koyayım.
Mutlu musun baba olacağın için?
Haşlansın.
Ya hadi bir şey demiyorum.
Pirinci de ıslatırım. Toprağı aldıktan sonra yaparım. Yani böyle.
Akıllı bıcık seni.
Ben de başörtü niyeyse şuram boğuyor arkadaşlar.
Akıllı paşa, akıllı paşa, akıllı.
İlk defa bir şeyi çok beğenerek aldım.
Tatlı paşa.
Böyle leopar rengi alacaktım ama bu daha güzel yakıştı.
Sizin çocuğunuz oluyor. Dört kişi oluyorsunuz.
Bilmiyorum ama ya bilmiyorum, şurası olmamış.
Dört kişi olacaksınız.
Hava da dik duruyor.
Biraz da iki kişi.
Şöyle yapınca mesela şurayı biraz yatıyor. Bu şekil. Böyle mi güzel?
Ana bak gelmiyor.
Daha deminki mi güzel? Böyle güzel olması için biraz kilo vermem gerekiyor. Evet arkadaşlar, Ertuğrul'u da alıp geldim. Şöyle pirinç ıslamıştım. E, şimdi bunu süzeceğim. Birazdan tereyağlı mis gibi pilav yapacağım. Şuraya da çamaşır suyunu bezlerimi ıslatmıştım. Sararmıştı, bekleyince mis gibi oluyor. <laughs> Kaan da arkadan yalan diye bağırıyor. Yalan. Şöyle tavuğum vardı. Bunu da çıkarttım. Şu taraf çözülsün. Şimdi bunu ne yapsam? Tavuk pilav mı yapsam dedim. Yoksa şey mi? Neyse. Tavuk sote yapacağım canlar. E, lavaboda mısın? Şu pirinci de kaldırayım. Bunlar da kalkacak canlar burada. Ben de buradayım. Tatıdıdam başörtüme bakın. Geleyim mi anneciğim? Canlarım, canlarım. Hoş geldiniz. Onları oraya sürme bebeğim. Tatlı kuşum benim.
Ne yaptı?
Yıkıyorum anneciğim elmalarını. Kesecek miyim?
Koy.
Kabuğunu mu koyayım?
Evet.
Tamam hayatım. Kusura bakmayın sesten ötürü. Hı.
Evet.
Tek koç.
Keş, soy, başka?
İka.
Yıka. Yıka, kes, so, soy, kes.
İka, kek. İka, kek, koş, ika, koş, kek.
Hı hı. Tamam. Vallahi arkadaşlar, bugün de işlerim kaldı. Mutfağı hallettim. Ondan sonra yatak odasında katlanacak çamaşırlarım var.
Kek.
Nurcan gel gidelim dedi. Annem gelecek dedi. Hadi gidelim, fazla da yağmur yağmıyordu. Kaan da tutturmuş gidek gidek gidek. Dedim en azından temizlik yaparım. Hazır eşim işe gitmişken haftanın bir günü. Ama ne yazık ki no problem. Olmadı. Düşündüğüm gibi olmadı. Çarşıdaki hesap eve uymadı mıydı? Evdeki hesap çarşıya uymadı misali. Ya yanlış söylüyorsam düzeltin. Hop diri nay nay no. Oyna lan biraz. Uyuyorsun lan. Yoruldun mu? Ha, şu lan kelimesi de bu sıra ağzıma dolan. Tövbe yarabbim. Hiç sevmediğim, hoşlanmadığım şey.
Lal. Lal.
Hı hı. Güzel, hoş bir hitap olmuyor.
Lal. Lal.
Elimde bıçak var, fazla yaklaşma.
Lal. Kiki, lal.
Al kuzum.
Baba kiki, la.
Hı hı. Al. Gel, ben götüreyim oraya kadar. Ayağın kayıp düşme. Tamam. Benim meşhur torbalar. Hı. Mutfak küçücük. Sığmıyordum. Sığmıyorum. Hı hı. Bunu alalım. Hı. Bulaşık makinem boşaltılacak. Yani full dolu. Evin içi iyi mi anneciğim? Bu arada parlatıcı yerine sirke koydum. Hmm, parlatıcı tuz kullanmıyorum ben makinama. Işığı da yanmıyor. İstemiyor. Gerek görmüyor benim makinem. Ay, hep şuraya havlu getiriyorum elimi silmek için. Ne hikmetse pişt, finish. Bakayım şöyle. Artık bu bardakların miladı dolmaya başlamış. Çizik. Kaç senedir kullanıyorum. Mis olmuş. Hmm, güzel yıkamış. Bunları da boşaltayım. Şu an televizyonun kuşların sesi geliyor. Canlar diyeceğim ki gene sizlerle diyete girelim.
Şu tavuğu bir yıkayacağım. Ben tavuğu yıkıyorum. Kimisi yıkıyor, kimisi yıkamıyor ama eldiven de taksa şey de olsa bazı işlemlerden geçiyor. İçim rahat etsin. Bazıları diyor ki bakteri ürüyor, şey ürüyor. Valla kaç senedir çocukluğumdan beri bu şekil yıkayıp yapıyoruz. Benim annem de aynı şekilde yıkayıp yapıyor. Bu zamana kadar bakteri enfeksiyon falan kapmadık. Bir geçen sene, bu sene yazın tavuktan sadece zehirlendik. O da aşırı kokuyordu diğeri. Gülcan, ben, babam. Başka zehirlenen olmadı. Çünkü eşimin aldığı tavuklar da vardı. Demek ki diğerleri bize mi geldi? Bünyem artık. Allah'ıma şükürler olsun, fazla olmadı. Şimdi bunu bir güzel doğrayacağım. Biraz buzlu arkadaşlar. Şöyle suya ıslatmıştım paketiyle. Yumuşasın diye. Ay buna soğan şey soyacağım. Şimdi lavabonun içine attım mı doluyor doluyor. O lavaboda o görüntüyü hiç sevmiyorum. Bazen yapıyorum öyle görüntü. Şimdi bazen elimin altında poşet ya da öyle şey olma. Şurada kemik varmış kız. Heh. Evet. Sıkıntı oluyor. Bir tane yüzüğüm vardı. Mor. Amatistli. Hemşirem var. Kaç senedir tanıyor beni. Ali'nin bebeklikten beri. Aa dedi çok hoş. Altın mı dedi. Yok altın değil dedim. Doğal taş. Çok hoşuma gitti. Nereden falan aldın dedi. Dedim olsun abi, bu da hediyem olsun. <laughs> Seninmiş dedim. Geçen aldım. Gülay'a gitti. Bir tane aldım. Taşı düştü. Bu sefer farklı almıştım. Hem de uygun almıştım. Dün alayım dedim. Biraz fiyatı çıkmış ama fazla çıkmamış, yine uygun. Birkaç tane kolye uçları falan aldım. Doğal taş. Onları da gösteririm size. Bu pembe kuvars. Ya bilmiyorum, belki aranızda inanan vardır, inanmayan vardır. Şu kehribar. Benim migrenim vardı. Bir de ameliyat olduğumdan beri burnumdan rahatım. Baş ağrısı çok yaşamıyorum. Eskiden beni bilenler bilir. Aşırı e, felaket baş ağrısı yaşıyordum. İnanılmaz derece. Allah'ıma şükürler olsun. Bu taktığımdan mı? Ameliyat olduğumdan mı? Bilemiyorum. Baş ağrım geçti. Ama gerçekten faydası var. Ben inanıyorum. Çocuklar diş çıkartırken de takılıyor özellikle. Huzursuz, uykusuz şey olmasın diye. Televizyon sesini de bayağı açmış benimkiler. Şimdi bunu koyup pilav, pilavımı yapacağım. Bir de hazır çorba, şöyle mercimek hazır sayılmaz aslında ya. İçinde e, kinoasıydı, karabuğdaydı. Allah'ım o kadar lezzetli, o kadar güzel ki. Şimdi o çorbadan koyacağım ocağıma. E, kemik memik kalmasın da çocukların boğazını Allah göstermesin. Bazen bazı yerlerinde kemik oluyor da canlar.
Gömleğimi çok beğenmişsiniz. Çok güzel yakışmış Özlem, şalım falan çok güzel diye. Yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Bugün sözde temizlik yapacaktım dedim. Hem benimkileri çekerim. Temizlik videosu seven arkadaşlarımız var. Ama eşim evde olduğu için çekemiyorum bayağıdır. Aslında bahane ya bana. Bazen eşim evdeyken ha toplantı yapar. Belki bir şey olur. Bir şey yapıyorum. Aslında sessiz çeksem olur da işte ev süpürürken bir şey yaparken olmuyor. Benim gevezelerin sesi kuşlarım. Allah'ım bir tatlılar, bir tatlılar. Aslında kedileri de çok seviyorum. Evimin büyük olması gerekiyor hayvan besleyeceksen. Küçük evde olmuyor. Canlarım. Şu tavuğun şurası şöyle çürümüş gibi geldi diyeceğim de çürüme de değil. Uy benim geveze kuşlarım. Oo, sürekli ödev geliyor. Bir taraftan Ali'nin ödevler geliyor. Bir taraftan Kaan'ın ödevler. Gerçi Kaan'ın ödevleri öğretmen önemli bir şey olduğunda atıyor. Genelde, genelde İngilizce ödevi geliyor Kaan'ın. Şu an Ertuğrul'un mu geldi? Hava yağmurlu ya, belki trafik vardır eşimin ya da birazdan çat kapı girer şimdi içeri. Ali'min de daha biraz saati var. Ali de geldikten sonra yemeğe başlıyoruz. Burada komşumuz arkadaş var. Ali'nin sınıf arkadaşı. Yağmurlu havada babasının arabası var. Arabayla getiriyor. Kurs arkadaşı hem de. Hı. Bak lavaş alacaktık, unuttuk. Hı. Hı. Hmm, buzmuş kız şurası. Hı. Neyse ben bunu doğrayayım. Sonra görüşelim canlar. Evet canlar, şimdi tavuğumu koydum. Ee, şu bizim mutfağın e, bu maş çorbası var. Bakliyatlı çorbalar. Şu şekilde göstereyim. Hazır çorba değil tabii ki. Ee, baklagilleri koymuşlar. Çok güzel lezzet veriyor. Ee, şimdi bunu yapacağım. Ben eşimle vallahi çok sevdim. Birazdan da pilavımı yapacağım hemen. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Şu da üstüne sos kavurup koyuyorsunuz. Nasıl yapılacağı yazıyor. Ee, bunun içinde ne var? Söyleyeyim hemen, çok güzel kokuyor. Kırmızı mercimek, buğday, sarı mercimek, maş fasulyesi, firik bulgur. Süt, yumurta ve kereviz içeren ürünlerle aynı hatta üretilmiştir diyor. Şimdi bakalım böyle boşalttım. Ee, daha sonrasında beş su bardağı su koyuyorum. Ben aslında kettle'a biraz daha şey koyacaktım. Su bir. Bu yıkanmış oluyor zaten. iki, üç, dört, beş. Biraz daha koyacağım. Şöyle beş buçuk. Şimdi bunu alalım şuraya. Kaynamaya koyuyorum. O kaynasın bir yirmi dakikaya yakın. O esnada pilavımı yapacağım. Şöyle soğan getireceğim. Biber getireceğim. Eşim biber aldı. Ee, sivri kıl biber almış. O da zehir gibi acı. Sabah ucunu koyuyorum kırıp. Yiyor benim adam. Benim mideye dokunuyor. Beni mahvediyor. <laughs> Ben yiyemiyorum. Domates alayım. Sarımsak. Bir salata yapalım. İş, elim acıktı. Elimi vurdum. Vallahi bildiğiniz zehir dümbelek biber. Aşırı şekilde acı. Şimdi e, biber salçası kullanacağım. Hangisini açtım ki ben? Hepsini açmamışım. Biber salçam nerede? Ha, bunu açmışım. Gözümün önündeki biber salçasını görmüyorum. Şu sarımsaklı şöyle dursun. Şu tavuğumu karıştıracağım. Bak kapak. Benim kapaklar da burada arkadaşlar. Ama benim tencere, tava öyle karışık ki onu alıyorum, o bozuluyor. Onu alıyorum, bir ara düzeltiyorum. Çok düzenli oluyor. Buzdolabı da aynı. Vallahi billahi. Hı. Annem mesela kıyma falan kavururken ilk önce soğanını kavuruyor. Öyle koyuyor. Öyle daha lezzetli oluyor diyor kendi annem. Bilmiyorum. Bilemiyorum. Geçen gün deprem olmadan önce mutfağımı akrepler bayağı bir çıktı. İki tane bir gördüm. Sonra iki tane bir. Sonra hava boşluğunda dokuz on tane. Büyük ihtimal deprem olacağını bildi onlar da yeryüzüne çıktı. Yerden yüzeye çıktılar.
Şu kapağı şöyle bir yıkayayım. Bu Falex marka tencere. Vallahi çok memnunum. Çok da güzel. Tavsiye ederim size Falex marka. Böyle içinde bir çizilme bir şey yok. Ben biraz şey kullandığım için hor, yani demir kaşık. Onun şeyi. Dur ya. Şunu doğramadan önce ben ilk önce şu pilavımı yapayım. Dinlensin, aradan çıksın vallahi. Evet canlar. Şimdi e, tavuk sotemin soğanını, sarımsağını, e, yeşil biberini koydum. Kırmızı kapya biber de olsa güzel olurdu. Çorbamı şimdi bakacağım. E, tereyağını, sosunu hazırlayacağım. E, pilavımı da pişti. Kapatacağım şimdi altına. Şöyle göstereyim size. Bakın aynı. Şey yani. Onun için bunu sağlıklı buluyorum. Güzel şeyler. Bu haşlanıyor dursun. Az altını açalım onun. Sonra tavuk sotemi, domates koyacağım. E, kekik, e, kimyon koydum. Karabiber, pul biber içeride ekleriz. Çünkü Ali pek baharatlı yemesin diye. Atopik dermatit var. E, pilavım biraz daha suyunu çeksin. Kapatacağım şöyle bir mis gibi tereyağlı. Soğanlı yapacaktım. Vazgeçtim. Arpa şehriyem falan dik frizde, derin dondurucuda çıkartmadım. Şimdi şunun sosunu hazırlayayım. Tuzunu koyayım. Bunun da tuzunu atayım. Yanına ne yapsam? Ee, salata yapayım. Salata güzel gider. Bir de turşu koyayım. Yoğurdum yok. Yoğurt alınacak. Hani menüm böyle. Şurada şu kadarcık bir bulaşığım çıktı. Burayı da hallederim. <laughs> Kendimin yazdan yapmış olduğum domates sosum var. Ee, biliyorsunuz. Şimdi bundan ilave edeceğim. Birazcık da biber salçası koyacağım. İlk önce bunu kavurayım. Sonra bunu koyayım. Aslında domates koymak istemiyorum ama, ama bakalım. Canlar şöyle de salata yaptım. Rendem kırıldığı için böyle bıçakla şekil verdim. Bize afiyet olsun.
Senden istediğim şey işte buydu.
Hı? Tavuk sote. Evet, yemekler yenildi. Ödev faslına geçildi. Benim elektrikli süpürge orada duruyor.
Aa,
Top orada.
iki açım.
Hı?
İki açım.
İki aldık.
Böyle açayım.
Tamam. Çiçeğime bakın. Damacana. Hı. Ay, zaman su misali. Dışarı çıkınca işte işler böyle kalıyor.
Hadi. Evet canlar. Şöyle kargomuz vardı. Ödevler falan yapıldı. Ertuğrul'u çalıştırayım dedim. İstemedi. Şimdi eşim şey almıştı. Büyük ihtimal bana aldı. Geldi. Şöyle çevireceğim. Diğer yerde adres yazıyor. Yırt orayı. Oo, mutfak çok soğuk. Hı. Aç aç aç. Yırttım. Hı. Da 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 dam. Ne gelmiş? Babanın aldığı halı gelmiş. Bunu makinede de yıkayabilirsin dedi de bu nasıl bir halı bir tane? Plastik gibi bir şey. Mutfak, mutfağın yeri için aldı eşim de. Soğuk olmasın diye. Karton oradan bir alalım anneciğim. Al yere. Bayağı da ağırmış. Hı. Dur. Açalım. Bekle. Açacağım. <laughs> Oğlum açacak. Dur ağzını değme. Nasıl kullanacağımız yazıyor. Şu şekil plastik arkadaşlar, kalın. Ayağım üşümesin diye. Ha, iki tane miydi hayatım? Bayağı büyükmüş. De. Şöyle flash açayım mı? Nasıl gözüktüğü için. Bakın. Şu şekil geliyor. Ben bunu şey yaptım. Altı silikon sandım. Üstü normal halı gibi sandım. Ama değilmiş. Bayağı bir kalın. E, silinip yıkanılabilir.
Bebe bu.
<laughs> Bu da bebek. Bu da böyle küçüğü. Bak bunu tuvalete koyabiliriz birine. Murat.
E. E bebe
Hı hı.
Bu.
Şöyle geliyor. Bir çık anneciğim. Bir tanesi bu ebat, bir tanesi de bayağı büyük. Benim mutfağa yeter. Ayağım üşümesin diye almış. Ama bu zaten buz gibi. <laughs> Plastik olduğu için.
Altı. Anne. Bokse.
Gerçi dışarıdan geldi fayans. Şöyle yapalım, açılsın. Öbürünü de bu şekil yap. Altı da bu şekil geliyor. Aslında bu tarafını da kullanabiliriz. Diğer tarafını da kullanabiliriz.
Alo.
Her iki tarafta kullanılır oğlum. Bunun her rengi vardı. Eğer almak isterseniz linkini sizlerle de paylaşırım.
Boşa batı. Bir buraya.
Trendyol mu?
E.
Ha? Ha, Amazon. Ha doğru, üstünde yazıyor.
Şu şeyin üstüne Amazon. Amazon'dan almış. Ne diye geçiyor? Paylaşırım almak isteyen olursa. Videoyu sonlandıralım mı?
Hı.
Hadi sonlandır. Evet, bugünlük.
Hoca.
Bugünlük bizden bu kadardı. Hoşça kalın. Beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın de annem.
Geldi.
Sen de. Hoşça kalın.